Bit Armies'teyiz efendim. sekiz bit Armies'te ikiye iki bir çarpışma gerçekleştireceğiz. E, karşıda yapay zeka, normal zorluk türünde yapay zeka var. E, Renegades e, olarak oynayacak onlar. Biz de Guardians ekibi olarak kendilerini durdurmaya çalışacağız. Süper silahlar yok, biçer döver yok. Sadece orduların birbiriyle kapışmasını konu alacak ve sevgili Kebap Prime'ın avantajıyla ikinci ayını kutluyor. Hoş geldin Kebap. Merhabalar. Egeciğim bu arada oyunu hatırlıyorsun değil mi?
Az çok.
Ee, şey topluyorsun işte ilk başta. Kaynak topluyorsun, resource topluyorsun. Resource topladıktan sonra da asker basıyorsun takır takır.
Peki oyunun amacı ne?
Asker toplamak. Peki neden asker topluyoruz?
Hmm.
Düşmanı yenmek için. Peki neden düşman?
Neden savaşıyoruz abi?
Yani seninle savaşmak yerine savaşmamayı da tercih ederdim tabii şimdi.
Tamam savaşalım.
Sa- ben bence de bence de savaşalım. Ee, bu haritada nasıl gidiyordu la? Aa iyi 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 iyi. Yan ekrana kaymıyor. Bir iki tane daha kaynak toplayacak zıbıdık alamıyorum. Hiçbir şey alamıyorum.
Ready to fight.
Lan.
Guardians, go!
Guardians go. Şu seçeneklerden azıcık bir ana sesi kısarsam rahat edeceğim gibime geliyor. Baba ilk başta bir rafineri yapıyorduk. Bu rafineri sanırım hem parayı topluyordu hem de topladığımız paraları getiriyordu.
Constructing.
Ege biz ilk tur böyle bu arada naneyi yiyeceğiz gibi geliyor la.
Hallederiz.
Sana da öyle geliyor mu?
Yo.
Refinery complete.
Refinery complete. Hemen bir kışla basalım da. Ege bak bir de enerji değeri var.
Constructing.
O enerji değerine dikkat et. O enerji değeri biterse taretlerin maretlerin böyle bir e, hava çöküyordu.
Guardian ready.
Öyle hatırlıyorum en azından.
For our cause.
Bunlar nerede? Ben bence askeri orada boşuna bekletiyorum. Şuradan çıkış var mı acaba ya? Bence buradan çıkış yoktur.
Barracks complete.
Tam kışla tamamlandı. Moruk bir dört beş tane piyade ver be, gözünü seveyim be. Bir enerji santrali yaparım. Enerji santrallerini toplu bir yere yapacağım çünkü ee, bu heriflerin hani süper silahı kapattık ya.
Constructing.
Şey yapamazlar abi. Süper silahla böyle kafamıza direkt çotank diye oturamazlar. Ege de şu an oyunu kavramaya çalışıyor. Oğlum nereye kavramaya çalışıyor? Adam ordu basmış.
Ehe.
Commander,
Sen beklerken adam orada orduyu basmış hocam.
Power plant complete.
Abi yalnız e, refinery'yi ikilemezsem para yetmiyor.
Constructing.
lead the way.
Ve benim toplamda altı yedi tane askerim var balım.
Eh, yeter.
Ama bunlar nereden gelir? Arkadan mı dalar, önden mi dalar?
Refinery complete.
Nereden dalacaklarını bilemediğim için. Bak bu oyunda hava kuvvetleri çok üstündü diye hatırlıyorum.
Şöyle yapalım baba. Base'i bir tane topçu korusun. Kışlanın orada.
Constructing.
Askerler de şu bizim para toplayanları korusun abi.
Map çok değişik ya. İlk oyundan bu kadar karışık bir şey açmasa mıydık?
Ama dört kişilik bu vardı.
Hmm.
Cannon turret
Beyaz renk mi seni şey yaptı?
Bas Beyaz renk değil de böyle çok her tarafta bir şeyler var ya.
Aa, şehir mehir var ya işte piksel piksel.
Ya işte kafam karışıyor. Şeyi arıyorum yarım saattir. Raf e,
Constructing.
rafineri arıyorum.
Kafan mı karışıyor?
Ee,
Senin kafan mı var?
abo.
Benim yok. Bir de düşmanın ne kadar ilerlediğini göremediğim için o da beni bir streslendiriyor, biliyor musun?
Refinery complete.
Eh,
Muhtemelen bunlar bizim çok çabuk bir şekilde amel defterimizi kapatacak gibi ama. Rafinerilerin oraya koymayalım abi şu tank üstlerini. Rafinerilerin oraya koyarsam.
Constructing.
Abi real time strateji hiç sevmiyorum, biliyor musun?
Ben de.
Yetişilmiyor ya. Peki niye o? <laughs> Ben istedim. YouTube'a video olsun diye sevgili arkadaşlar. Yani yeni içerik olması açısından. Araya farklılık yapalım, biliyor musunuz? Hani sürekli sürekli aynı tatla gitmeyelim diye.
Motor pool complete.
E, ara ara böyle yeni oyunlar e, sunmaya çalışıyorum. Ya umarım hoşunuza gider.
Constructing.
Heriflere ben mi dalsam diyeceğim de Samet senin daha totişine giymeye donun yok.
Aha bana dalıyorlar.
Aa, arabalarla dalıyorlar. Kanka benim üç tanecik piyadem var.
Tamam ben hallettim ya.
Bana dalarlarsa ben biterim.
Power plant complete.
Oha halledemedim.
Ya sen...
Ordu geldi bana.
Ya seni umursayan kim?
Ne?
Ben kendi derdimdeyim.
Ha, sana girdiklerinde göreceğim seni diyeceğim. Ege ordun nerede? Diyeceğim yok.
Teknoloji binası başlıyorum, bekle. Hı hı.
Constructing.
Oğlum altı tane askerim bekliyor kapıda beni korumak için. altı tane ya. Kardeşim tamam artık ciddi oynamanın vakti gel fakti. Ee, evet zihinlerde anlaşılıyor değil mi? Do- güçlü oynamanın vakti geldi artık. Asker sayımı altıdan on altıya çıkartıyorum Ege. Hı hı.
Ha.
Evet bunu yapıyorum, doğru duydun. Evet evet evet.
Hmm.
Tech lab complete.
Takım değiştiremiyoruz değil mi?
Botların yanında olmak istiyorum.
Constructing.
Muhtemelen onlar daha güvenlidir ya. Ege bak ben bir tane kalemin arkasına topçu diktim. Önüne. Ee, arka tarafı ona emanet ettim yani. Ben sadece askerlerimle şeyleri tutuyorum. Adamların farm aldığı yeri tutuyorum.
Refinery complete.
Bir tane de radar lazımmış. Şuraya bir de radar atalım.
Constructing.
Ben böyle bir obüs ordusu, tank ordusu falan yapmayı planlıyorum, biliyor musun?
Hmm.
Kardeşim istediğin zaman yardım ve desteğe gelirim yani. on tane piyadem var.
Hmm.
Bahtı dürtük piyade. Yardımcı oluruz yani her türlü. Ama ben ölürsem ee, kim yardımcı olur bana bilmiyorum.
Hmm.
Radar complete.
Radar complete. Aa, radar olmadan biz şeyleri göremiyorduk değil mi? Hatırladım. Keyulalar var. Keyula denen ne? Gizlenme kabiliyetine sahip hafif birimler. Bence bir alev tankı, kuşatma topu falan filan bir şeyler basmam lazım artık benim ya. Ege sana dalıyorlar mı?
Bana şu anda almıyorlar şu an.
Constructing.
Bana da dalmıyorlar. Beni de bu korkutuyor Ege.
Bana daldılar bir defa ama.
Bana hiç dalmadılar.
Guardian ready.
Guardian ready. on sekiz askerim arka kapıyı tutuyor.
Motor pool complete. Constructing.
Emir Enes abonemiz olarak ikinci ayını kutluyor. Emir Enes hoş geldin, merhabalar. İkinci ayın kutlu olsun, sağ olasın. Ee, çok teşekkür ederim. Oğlum Ege o ne lan?
Ne ne?
Ege deli gibi ordu kurmuş agalar. Bir de benim benim kurduğum orduya bak. Benim ordumu görmek ister misin?
Power plant complete.
Bakmıyorum abi. <laughs> Korkuyorum.
Bak lan bak bak, güzel ordu lan.
Hani? Şu mu?
Constructing.
Arkada arkada arkada.
Ha, dansçı grubu mu <laughs> arkadaki?
Şimdi bak çok ayıp, onlara dansçı grubu demen beni üzdü gerçekten.
Seni fethedemiyor muyum?
Kardeşim Cannon turret complete.
Cannon turret complete.
Şimdi hocam burada önemli olan menzil, tamam mı? Önemli olan menzil.
Constructing.
Eğer yüksek menzile sahipsen oyunu kazanırsın. Ya ne kadar yüksek mevkiye vurursan o kadar güçlüsündür, anlatabiliyor muyum? Ve bu oyunda ekonomi kasmak da iyidir yani.
Refinery complete.
Öyle her baba yiğit kasamaz ekonomiyi. Ben bence bir havacılara bir odaklanayım diyeceğim de. Hava kuvvetleri nasıl kuruluyor? Drone merkezi. E şöyle bir şu aşağıda drone merkezi kurayım.
Constructing.
Lütfen drone merkezini daha yeni kuruyorum deme bana. Deme bunu.
Daha yeni kuruyorum.
Dedi bir de utanmadan.
Awaiting orders. Move out.
Ya ne yapayım yeğenim, götüme turbo takarak mı oynayacağım oyunu ya?
Drone center complete.
Yes, A T C.
Tutututum tutututum dum.
Constructing.
Böyle bir on on beş tane obüs basacağım. Obüslerime ee, farm yapan topçularımı korutacağım.
Orders?
Lan ne oluyor?
Motor pool complete.
Ege!
Hah, ben de savaşıyorum şu an abi bir saniye.
İçime adam çıkardılar Ege. Hayır, insanın içine de adam indirmezsin yani, anladın mı? Bu terbiyesizliktir yani. Geldi helikopterle selamun aleyküm dedi, adamları bıraktı gitti.
Of of.
Constructing.
Hocam bizim böyle bir isteğimiz olmamıştı yalnız. Yani ben böyle bir ben, ben böyle bir servis isteğinde bulunmadım.
Hello. Fix it. It's hammer time.
Şu anda bana da bir şeyler servis ediyorlar ama hallettim ya. Hatta gelip fet mi etsem?
Moving to position.
Ben bir korktu, ben bir ürktü.
Power plant complete.
Damarlarım çekildi.
Constructing.
Bunlar beni korkuttu, bunlar beni ürküttü Ege.
Ready for siege. Keep our distance.
Sen de beni ürkütüyorsun.
Ama tamam bak. Obüslerin gücünü gördük chat. Obüslerin gücünü gördük yani. Bu obüsler... Aa bir daha geliyorlar galiba. La oğlum. Şş, alo yanlış yer, yanlış yer.
Cannon turret complete.
Alo. Lan oğlum gelme lan buraya.
Repairing.
Ya toynağını dürttüğümüz sütçü beygirine bakar mısın? Buraya gelip adam indirip duruyor. <laughs> Avradını tükürdüğümün. Ege buraya paraşütle adam atıp kaçıyorlar.
<laughs>
Abi lütfen hayvanat bahçesindeki maymunlara leblebi atmayınız. Hocam yasak.
Commander, not too close.
Bir tane maymun vardı Ege bizim hayvanat bahçesinde. Küçükken babam beni götürdüydü. Böyle e, fındık falan attığında yiyordu ama leblebi attığında götünü dönüyordu.
Cannon turret complete.
Leblebi sevmiyor demek ki.
Yo, sarı leblebi sevmiyordu.
Ready to fight. Hit 'em hard.
Aa. Aa hiçbiri havaya vuramıyor mu piyadelerin?
Cannon turret under attack.
Ya cannon turret değil de derdimiz derdimiz şey.
Repairing.
Nasıl görmüyor ya? Ağır drone. Hem roket hem makineli silahlara sahip. Avcı drone. Abi bir avcı drone versene. Sarı leblebiyi pek sevmiyordu kanka. O zamanlar böyle kaju maju bilmiyorduk da tabi. Fındığı yiyordu yani hayvan.
Constructing.
Bana da helikopter gönderip duruyorlar.
Evet. Buraya giden e, arabaların bahtı dürtüldüğüne göre şöyle hafiften obüsleri buraya doğru getirip adamların kafayı bombalamalıyım
Got your back.
Drone center complete.
abi.
Ben artık Fethe doğru gidiyorum ya.
Waiting on you. Moving to position.
O kadar geliştiğine inanıyor musun?
Ally
Evet çünkü adamların zaten ordusunun hepsini kesiyorum ikide bir gelip.
Elay under attack diyor. Sen önce bir arkana bak.
İşte arkama zaten şey yapıyorum şu an.
Olur mu hiç üç kulak dön de arkana bak. Hey. Öyle bir şarkı. Size de öğrettiler mi lan?
Evet.
Constructing.
Huy.
Eh, benzin arabası istiyorum ben biraz. beş tane benzin arabası. Şimdi artık böyle mekanı bir ağır dronlarla, bir ağır abilerle koruma zamanı.
Power plant complete.
Ege sana yardıma geldim bebeğim.
Yardım.
Geliyorum. Yoldayım. Gelmek üzereyim.
Bu oyun yapay zekası beni öldürecek. Bizim askerlerin yapay zekası.
Geldim. Bak. Lan o benim amık, bana sıkma.
Ay tamam.
Benim la ben ben.
Gel gel yan tarafa gidiyoruz gel.
Sadece beş tane helikopterle gelmeme ne diyorsun peki?
O da bir şey.
Endamın yeter.
Constructing.
Gözlerin yeter. Ege bunlar sıkmıyor piyadelere. Ege. Ege bunlar sıkmıyormuş. Ege beni yatalak ediyorlar. Hayır.
Ya sağlık olsun.
Drone center complete.
Ad- adamların üstlerine gireceğim, adamların üstlerine. Avcı dronlarımı harekete geçirdim. Geliyorum. Gene hiçbir oyunda, her oyunda olduğu gibi hiçbir şey yapmıyorum ha chat, fark ettiniz mi?
Aga be.
Vallahi hiçbir şey yapmıyorum ha. Gene her oyunda olduğu gibi. Ege piyadelerinin peşinde bir hava kuvvetleri var.
Tamam sen adamların askerlerini yap. Ben binalara odaklandım.
Ee, ordum bitti.
Nasıl demek bitti?
<laughs> Bildiğim bitti yani. O kadar uçak getirdiydim. Bitti kral. Bizim ülkede daha böyle hani şey var, böyle kağıttan uçak yapılıyor.
Constructing.
Püf, püf yapıyorlar böyle hani, anladın? Biz daha o kadar gelişemedik.
He.
Efendim sevgili Ahmet Alperen, babuş yeni bilgisayar topladım. Bunun şerefine abone olayım dedim demiş. Dördüncü ayını kutlamış canım. Teşekkür ederim. Desteğin için çok çok sağ ol. Eyvallah. Yeni bilgisayarın hayırlı uğurlu olsun.
Drone center complete.
Adam yeni H Q'yu kuruyor.
Evet abi, gene benimkiler havada korumasız. Gene benim obüsleri yediler.
Harvester under attack.
Ege benim adamlara da da Ege bana da dalıyorlar.
Yapacak bir şey yok. Herkes yaşayacak diye bir kaide de yok.
Herkese saldırıyorlarmış. Sadece sana saldırıyorlar diye ses etmedim. Bana da daldılar Ege.
Aa askerlerim bitti. Ehe. Ve yok olmadı adamlar.
Awaiting orders.
Ya bu oyun öyle bir oyun değil. Öyle hızlıca yok edemezsin adamları.
Allah Allah.
Tabi uzmanı konuşuyor.
Harvester under attack.
Ya gene mi Harvester'ıma vuruyor ya?
Git lan.
Ben bu şeyleri nasıl tamir edeceğim?
Ee, şey bas. Tamirci bas.
Tamircim var. Mühendis değil mi?
Ha, mühendis var. Götür mühendisin etrafına, koruyor.
Cannon turret under attack. Harvester under attack.
Ya gene benim harvesterlarıma dalıyorlar ya.
Something broken? I can help.
Repairing.
Dın dın. Dın dın.
Tüş ya, yine tanklarla geldi.
Onlar güçlü. Onlar çok güçlü Ege.
Constructing.
Ve bu güçleri karşısında yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Sen niye ağlıyorsun oyunun bazından beri?
Ee, ben hiçbir şeye yaramıyorum klasik gene. Her şeyi sana yıktım.
Bu arada tamir öyle değilmiş abi. Tamiri buldum.
Öyle adam adamların üstüne.
Drone shelter
Sağ...
Ha şey balım, binaların tamiri ayrı, ünitelerin tamiri ayrı bebek.
complete.
Ben binadan bahsediyordum.
Ünite tamiri için şey yapacaksın.
Construct.
Adamların yanına götüreceğim. Bina tamiri için ayrı tabii ki yeğenim yani. Ne yapalım, gazımızı tutalım da osurumuz içimizde mi kalsın yeğenim?
Birazdan bir bir şeyler <laughs> osurtacaklar bize.
Power plant complete.
Yani Ponçikçim, eğer kendi base'ini savunamayacak kadar topu alsan.
Hayır ondan değil. Takım arkadaşımdan ben korkuyorum.
Harvester under attack.
Eyvah. Eyvah amık tanklarla geldiler ya.
Al işte.
Lan yürüseniz oğlum, bizim dronlar da o, abi bizim hava araçları da şey böyle yani A F K takılıyor, A F K gameplay beni üzüyorlar. Harvester'larımı bırakın lan. Buradan niye geliyorsunuz? Burası size uzak.
Harvester under attack.
Asırlar boyu süren kanlı savaşlarda real time stratejilerden nefret eden ağlak adam.
Harvester destroyed.
Lar.
Ee, sen de mi?
Evet.
Harvester under attack.
Ya bak abi, helikopter alıyorlar tamam mı?
Harvester destroyed.
Her yerden böyle helikopterlerle benim böyle arabaların içine içine vuruyorlar.
Harvester destroyed.
Ben Harvester'ı umursamıyorum. Çok zor ölüyorlar zaten. Öldürebiliyorlar, öldürsünler.
Harvester under attack.
Ege bunların bu kaynak nereden geliyor ya?
Ben bunları bir öldüreyim ya. Tekrar gidiyorum.
Dikkat et bebeğim.
Harvester under attack.
Bağlantısı kesildi çocuğun. Gidemedi galiba. Ya bu gece gel ya da bu gece gel. Ya bu gece gel ya da delireceğim. Tı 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 tı. Ege otuz üç tane uçağım. otuz üç değil otuz dokuz tane uçağım var.
Harvester destroyed.
E getir de bir işe yarasınlar.
Kardeşim savaş var biliyor musun? Bizim, bizim semtte.
Harvester under attack.
Ha.
Harvester'larıma dalıp duruyorlar. Onların şimdi avradına uçan tekme atacağım. Roger that. Görev yerine intikal ediyorum. Anlaşıldı tamam, anlaşıldı tamam. Ege.
Hı.
Bu savaşı ancak ve ancak ekonomi kazanır.
Abi ekonomi diyorsun. Gel şuraya da bitirek bu sefer ya.
Geliyorum bebeğim, geliyorum bebeğim, geliyorum. Önce enerji yerlerini vur kanka ki öyle yapmışsın.
Ener evet, bir şey kalmadı ki enerji yerine dair.
Selamun aleyküm, burası Bağcılar, welcome to cehennem. Base'leri yok edildi. Üstleri yok edildi. Yeniden base attı Geblolar, yok edildi. Enerji santrallerine, enerji santrallerine.
Tut tut tut.
Görev başarılı, görev başarılı. Görev başarısız, görev başarısız. Yavşak ponçik tutunamıyor, anlaşıldı tamam. Merkezden amık ponçiğine, merkezden amık ponçiğine. Ya çocuğun ne suçu günahı var ya. Egeciğim. Ege.
Mean player eliminated.
Yellow player eliminated. Egeciğim.
Alo.
Alo. Dediklerimi duydun mu?
Bugün hafta sonu ya. Yok duymadım.
Tamam, önemli bir şey demedim zaten.
Benim internet gidiyor hafta sonu ya.
Evet evet. Merak etme, önemli bir şey demedim zaten.
Evet işte.
Arkadaşına desteğe geliyor ama gücümüze kimse dayanamaz.
Önce kendine desteğe gitsin. Adamın base'ine girdim.
Ben de geri çekiliyor ve takviye kuvvetlerle birleşmek üzere base'e geri dönüyorum. Dıdıdıdıdıdım. Ege'de oyunu bitiriyor bu esnada.
Yok bitiremem de. Güzel de mez veriyorum en azından.
Rapararam ram. Ram pam pam.
Hava kuvvetlerimize ihtiyaç duyarsanız beşinci günün şafağında doğuya bakın.
Kasınızı gündeyiz.
Çünkü birazdan oradayım. Birazdan oradayım, birazdan. Tam elli uçağımla.
Bir şey diyeyim mi?
Kesin.
Bitiriyorum galiba oyunu.
Şşş, ben gelmeden, ben, ben, benim hava kuvvetlerim olmasa bitiremezdin ama ben psikolojik korku verdim.
Ha.
Ben psikolojik korku verdim, ondan dolayı bitiriyorsun şu an.
Tamam o zaman.
Desteğe geldim. Ee, savaş bitmiş. E, savaş burada bitmiş.
Ya biraz öyle oldu.
Savaş bitmiş komutanım. Yani Ege ben olmasam sen de ne yapacaksın ya? Baksana yani adam gelmiş.
He ya.
Ama özlemişim oyunu yani. Böyle bir, bir tur oynamak hoşuma gitti.
Güzeldi ya.
Kardeşim ee, ellerine verdik.
Mission complete.
Kolaydı.
Mission complete. Farklı bir haritada bir tur daha.
Aa, olur.
Teşekkür ederim. Zaten ortalama yirmi dakika sürüyor. Evet sevgili arkadaşlar, o halde e, S S yedide ise e, efendim sekiz bit Armies için e, şimdilik bu kadar diyelim. E, biz bir bölüm daha oynayacağız. Bu da muhakkak YouTube'a gelecek, merak etmeyiniz. İzleyip vakit ayıran herkese teşekkürler. Ayrıca yani görmenizi isterim ki Ege satmış. Yani gerçekten Ege satmış.
Ne?
Hı hı.
Nasıl?
Maçı taşımış adam. <laughs> E, eline sağlık balım.